Hayatı akışına bırakmak nasıl olur? Bu hayatı akışına bırakmak lafını belki çok kez duymuşsundur. Ama tam olarak ne kastediliyor bu lafla birlikte? Ben şöyle bir baktığımda bu konuya açıkçası hayatı akışa bırakmanın yaşamı hem var olduğu haliyle kabul ettiğin hem de ona etki ettiğin bir deneyim olarak görüyorum. Yani hayatında var olan şeyleri olduğu haliyle kabul etmen gerekiyor akış deneyimini yaşamak için. Aynı zamanda var olan hayatın akışında da bazı şeylere etki edebilmen gerekiyor. Yani bu ikisini iyi bir şekilde dengelemen lazım. Eğer bunu doğru şekilde yaparsan bu sana iyi hissettirir ve zamanın nasıl geçtiğini anlayamazsın. Akışa bıraktığında sana keyif veren şeyler daha çok keyif verir. Eşinle, ailenle, dostlarınla zaman geçirdiğinde daha iyi gelir bu deneyimin kendisi. Yaptığın işlerde kendini daha yeterli, başarılı hissedebilirsin ve stresli bir olay yaşadığında kendini daha dingin, güçlü hissetme şansın olur. Akış deneyimini eğer hayatında ne kadar çok yaşarsan o kadar mutlu ve keyifli bir yaşamın olacağını söyleyebiliriz. Pozitif psikoloji ile alakalı araştırmalar da zaten bize bunu gösteriyor. O yüzden bugün hayatı akışına bırakmanın nasıl olduğunu ve bunu zorlaştıran faktörlerin neler olduğunu çözümleriyle birlikte anlatacağım. Özellikle hayatı akışa bırakmayı engelleyen blokajların ne olduğunu fark ettiğinde bu blokajlar ortadan kalktıkça su bir şekilde yolunu bulacaktır ve akacaktır. Hayatı akışına bırakabilmek için izlemen gereken 5 tane yol olduğunu düşünüyorum. Bu yollardan ilki akışa bırakabileceğin bir yol olması gerekiyor. Yani yolunun net olması lazım. Bunu bir benzetme yapacak olursak hani bir su düşün, bir su birikintisi düşün. Bu birikintinin akabilmesi için bir yol açılması gerekiyor. Eğer böyle bir yol yoksa o su bir yere akmayacaktır, göllenecektir ve etrafa saçılacaktır. Yani diyelim ki kendi işinden mutsuzsun. İyi hissettirmiyor, her gün işine gidip gelmek bir eziyet gibi geliyor ve bir gelecek görmüyorsun. Kendi potansiyelini ortaya koyduğunu hissetmiyorsun ve anlamlı da gelmiyor. Ama bu konuda bir şey de yapmıyorsun. Hatta düşünmüyorsun bile diyelim ki. Belli hayallerin yok. Belli belirsiz belki bazı şeyler düşünüyorsun ama bunu uygulamaya dökme konusunda daha detaylı şekilde kendine bir yol çizmiyorsun. O noktada hayatın durağan olur ve o akış deneyimini mesela yaşayamazsın kendi işini düşündüğünde. O yüzden bunun antidotu kendine daha net bir şekilde hedefler çizmen gerekiyor. Yola çıktıktan sonra tabii ki hedefler değişebilir. Farklı şeyler düşünebilirsin belki ama bir şekilde kendini adadığın bir rotanın olduğunu, hani o an yaptığın şeyde Bir çerçevenin olduğunu hissetmek çok önemlidir akış deneyimini yaşayabilmen için. Akışa bırakabilmek için sahip olman gereken önemli bir şey de kendine güvenmektir. Kendine güvendiğinde o zaman ben hani akarken bir şekilde karşıma eğer bir engel çıkarsa bu engelle başa çıkabilirim, onun üstesinden gelebilirim güvencesini yaşarsın. Öbür türlü belki de çok fazla detaycı olup planlamalar yapıp hani önce net bir şekilde yolda nelerle karşılaşacağımı bileyim, ondan sonra ben yola çıkarım gibi bir beklenti içine girersen o zaman analiz paralizi içine girersin ve yola bir türlü çıkamazsın. O enerjin bir şekilde akamaz bir yere. Planlama aşamasında kalırsın. İşte böyle bir tıkanıklığı yaşamamak için bir şekilde önünde izlenebilir bir rota olduktan sonra yola çıkman lazım. O hareket halini deneyimlemen ve eğer karşına bir blokaj çıkarsa da bunu bir şekilde aşabileceğin konusunda kendine güvenebilmen lazım. Tabii bu konu açıkçası belirsizliğe tolerans göstermekle de alakalı. Eğer belirsizliğe tolerans gösteremiyorsan her şey planlı, net olmalı, ben de bunu kontrol edebilmeliyim önceden. Hani belirsiz olan şeylerle ben başa çıkamam gibi alttan alta özgüvensizlikle alakalı bir noktada buraya eşlik ediyorsa o noktada tabii ki o akış deneyimini yaşaman çok zor olacaktır. Mesela belki ekonomik kaygıların olabilir. Hani kriz dönemini yaşadığımız bir ortam düşünelim ki şu an bu videoyu çektiğimiz tarih itibariyle hani ekonomik bir kriz var. Açıkçası bizim tarihimizde neredeyse hep var ekonomik kriz, neyse, ama ekonomik krizle alakalı belki de kaygıların arttı ve ya işten çıkarılırsam, kovulursam ya da sahip olduğum işte sıkıntılar olursa, işlerim bozulursa gibi bir kaygım var belki de. Bu noktada açıkçası sonuç olarak belirsiz bir durum var ortada. Ve bu belirsizlik içinde ben şu anda peki neler yapabilirim bu konuda diye düşünüp belki kendine belli rotalar çizmen ve o rotalara kendini bırakabilmen gerekiyor. Hani işinle alakalı eğer sektör değiştirmen gerekecekse mesela, hani içinde bulunduğun ekonomik krizle alakalı belki farklı rotalar çizmek gerekiyor. O noktada da her şeyi baştan planlayamayacağın için belki yola çıkıp karşına geldikçe bazı şeyleri işlemen lazımdır ama bunu yapamadığın için, daha doğrusu yapmadığın için diyelim, belirsizliğe tolerans gösterme kasını geliştirmemiş olduğun için o noktada daha güvenli hissettiren yolu seçip o kontrolcülükte kalmaya belki çalışabilirsin ama o zaman da işte o akış deneyimini yaşayamıyorsun. Akış deneyimini yaşayabilmen için kendine güvenmenin yanında çevrene ve diğerlerine de güvenebilmen lazım. Yani bir şekilde o akışı hissederken içinde bulunduğun ortamın senin için besleyici, destekleyici olabileceğini, sana belirgin bir zarar vermeyeceğini de biliyor olmak lazım. Eğer tedirginlik hissini, o tehlike algısını çok yoğun yaşıyorsan o zaman sürekli etrafı kolaçan edersin. Başına gelebilecek bir sıkıntıyı önlemeye çalışırsın. Sürekli tetikte, diken üstünde hissedersin. Böyle olduğu zaman o zaman ana tamamen odaklanmıyorsun ve gelecekte olabilecek bir negatif duruma karşı sürekli hazırlık yapma ihtiyacı içinde bulursun kendini. Ki bu kendine güvensizlikle de paralel giden bir şey. Çünkü bir sıkıntı olduğunda o zaman ben de başa çıkamam korkum vardır içten içe. Ve çevreye de güvenmediğin zaman bu ikisi birleştiğinde gerçekten o zaman tedirgin, huzursuz hissettiğin bir durum içinde bulursun kendini ve şimdiki ana odaklanmak neredeyse imkansız hale gelir. Buna bir örnek verecek olursak diyelim ki eşinle belli sıkıntılar yaşıyorsun. Evliliğinde belli sorunlar var. Her an beni terk edebilir, her an bir sıkıntı çıkabilir, ilişkimiz çıkmaza girebilir ve kopabiliriz gibi bir korkun varsa o zaman belki de çok temkinli yaklaşıyorsun eşine karşı ve o korkularla birlikte belki çok yakınlaşmaya da izin vermiyorsun onunla. Ve duygusal olarak belli bir kopukluk oluyor. Bu tabii daha sonra kendini gerçekleştiren bir kehanete de dönüşebilir. Yani o kopukluğun kendisi ilişkide daha sonra krizlerin çıkmasına da neden olabilir, besleyebilir. Bu işin ayrı bir kısmı. Ama sonuç olarak ilişkiye de kendini bırakmanı engelleyebilir bu korkuların kendisi. O yüzden burada ihtiyaç duyduğun şey hem kendine güvenip ben ilişkide kendimi koruyabilirim, belli krizler olduğunda kendimi ortaya koyabilir ve bir şekilde uygun bir biçimde sınır koyabilirim. Ve aynı zamanda da eşimden beklentiler içinde olabilirim, bağ kurabilirim, besleyici olabilirim eşime karşı. Yani her ikisini dengeleyebilirimi hissetmek lazım. Ve bunun için tabii eşine karşı da güvenmen, onun seni iyi hissettirmesi, ilişkide seni tedirgin hissettirmemesi de önemlidir. Eğer madalyonun diğer tarafındaysan, yani partnerin kendini ilişkinin akışına bırakamıyor gibi görüyorsan o noktada acaba ben partnerimi güvende hissettiriyor muyum sorusunu da kendine sorman lazım. Akış deneyimi için diğer önemli olan bir nokta da dikkatini o an karşılaştığın, içinde bulunduğun duruma karşı tamamen verebilmen, odaklayabilmen lazım. Yani kendini o durumun kendisine bırakman gerekiyor. Yani o akış yolculuğunda yolda devam ediyorken o yolun kendisinden beslenebiliyor olman, bunun keyfini çıkarabiliyor olman lazım. Tabii bunu yapmak modern yaşamda uyaran bombardımanı, bilgi bombardımanı içinde, bu bilgi kirliliği içinde çok da kolay olmayabiliyor. Çünkü dikkatimizi sürekli çekecek bir sürü uyaran içindeyiz. En basiti cebimizdeki telefon. Her an çıkarıp Onunla oynayabiliriz, oyalanabiliriz. Ama o zaman ne oluyor? Şimdiki andan alacağımız keyiften çalmış oluyoruz aslında. Ve o sanal alemin getirdiği dikkat dağıtıcı etkenler bizi o an sanki mutlu ediyor, iyi hissettiriyor gibidir ama o içinde bulunduğumuz durumun kendisinin, o akışın kendisinin bize vereceği tatmin kaynaklarından kendimizi mahrum bırakmış oluyoruz aslında. Buna bir örnek verecek olursam, diyelim ki bir seyahate çıktın ve yeni yerler keşfedebileceğin bir yolculuğa çıktın. Ama o yolda giderken de hani telefonunla ilgileniyorsan ya da düşüncelere daldıysan, etrafını çevredeki güzelliklere, farklılıklara vermediysen o noktada anın keyfini yaşayamıyorsun ve tam akışa bırakmamış oluyorsun. Ya da diyelim ki can sıkıntısı hissediyorsun gündelik hayatında ve hani sana hiçbir şey zevk vermiyor gibi hissediyorsun. Ama orada da muhtemelen kendini o sana zevk ve keyif verebilecek şeylere bırakmıyorsundur. Akışa bırakmıyorsundur tam olarak. Diyelim ki bir ilgi alanın var ya da yeni bir ilgi alanı edinmek istiyorsun. Diyelim ki gitar çalmayı öğrenmek istiyorsun. Ama gitara belki birazcık zaman ayırıyorsun. Birkaç dakika eline alıyorsun ama zorlandığın noktada bırakıyorsun belki de. Ama aslında akışa bırakıp o gitardan keyif almaya izin vermek, belki seni zorlayan noktalarda bunu bir öğrenme fırsatı olarak görmek, kendini geliştirmek, kendini ona bırakman gerekiyor. Ona odaklanman lazım. Ama hemen telefonunu çıkarıp oyalanırsan ya da gidip bir şeyler izleyeyim, boş ver deyip gitarı kenara koyarsan o noktada şimdiki ana tam odaklanmamış olacaksın ve oradan gelecek tatmini de almayacaksın. Ve bu da tabii ki akışa bırakmayı engellemiş olacak. O yüzden de dikkatini disiplinli bir şekilde içinde bulunduğun ana odaklamayı seçmen gerekiyor. Dikkatin dağılabilir, dikkat dağıtıcılar konsantrasyonunu dağıtabilir ama bunu fark ettiğin anda tekrar odaklanmayı seçmen gerekiyor. Akış deneyimini yaşamak için önemli olan bugün seninle paylaşacağım son noktada bir anlam katabilmen gerekiyor yaptığın şeylere. Yani yaptığın şey, enerjini ayırdığın konunun mesela seni belki biraz zorlaması gerekiyor. Sana bir şeyler kattığını hissetmen gerekiyor. Çok kolay yaptığın bir şey sana keyif vermez. Seni aşırı zorlayan bir şey de tabii ki sana keyif vermez. Dengeli bir şekilde sana bir şeyler katabildiğini hissetmen, bir anlam bulman gerekiyor yaptığın şeylerde. Ve bu anlamı yaşadığın zaman kendini takdir etmen gerekiyor, şükretmen gerekiyor sahip olduğun şeyler için. O seni iyi hissettiren, akışta deneyimlediğin konuların sana iyi geldiğini fark etmen, kendini motive etmen lazım.
Ama diyelim ki işinde memnuniyetsizliğin var ve bu memnuniyetsizlikle birlikte belki de bir yakınma modu içine giriyorsun. Ki bu videonun başında verdiğim bir örnekle de bu paralel olabilir. Ama bu sefer diyelim ki bu anlamı yaratma konusunda belli hedeflerin de var ve bu konuda da belli adımlar atıyorsun. O noktada sana anlamlı gelebilecek noktaları iyi dizayn etmen ve iş memnuniyetsizliğinle alakalı belki yeni bir oluşum, belki yeni bir işe girdin ya da kendine bir iş yarattın. Bu süreçte o öğrenme deneyiminin kendisi, yeni deneyimlerin getirdiği şeylere kendini bırakabiliyor olman lazım. Belki de yeni beceriler öğrenmen gerekiyor. Hani işin gereği. Bu yeni becerileri öğrenmeyi daha keyifli hale getirebilmek için, akışa bırakabilmek açısından bunun anlamını kendine hatırlatman gerekir. O noktada eğer bu anlamı görüyorsan, kendi vizyonun, hedeflerin için, hayat kaliteni geliştirmesi için yeni bir oluşum, yeni bir adım atıyorsan, eğer bu bilinçte, o anlamla birlikte bu bilinçle hareket edersen o zaman motivasyonun yükselir ve o işte kendini kaybedebilirsin pozitif anlamda. Bir şekilde kendini verip daha mutlu ve iyi hissedebilirsin. Eğer bu 5 gerekliliği yerine getiriyorsan hayatı akışına bırakma konusunda birçok avantajın var demektir ve bu gibi deneyimleri yaşama şansın vardır. Tabii bu gereklilikleri yerine getirebilmek için başka gereklilikler de var. Yani tabii ki kolay bir şekilde böyle konuşması ama bunu uygulaması o kadar da kolay değil. Farkındayım, bu birçok videoda da vurguladığım bir konu. O yüzden de buradaki gereklilikleri uygulamaya dökme konusunda diğer videolarda anlattığım konuları da bütünleştirmek gerekiyor. Yani sadece tek bir videodaki bilgiyi alıp doğrudan uygulaman kolay olmayabilir. Çünkü burada birbiriyle bağlantılı birçok şeyden bahsediyorum. Ve hepsini tek bir videoda anlatmam da mümkün değil zaten. O yüzden burada anlattığım noktaları desteklediğini, pekiştirdiğini düşündüğün diğer video konularıyla da bunları birleştirmeni öneririm. Bu videolara oynatma listeleri bölümünden benim de kategorilendirdiğim gruplar üzerinden daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsin. Bugün anlattığım konu hakkındaki düşüncelerini, sana iyi gelen, üzerinde düşünmenin faydalı olabileceğini gördüğün noktaları ya da deneyimlerini yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.